Ay arkadaşlar bakar mısınız? Yemin ediyorum güzelliğe. Ama ben ilk defa görüyorum bu tırtılı. Ay inanılmaz, çok tatlı, Kur'an çarpsın. Allah'ım ya Rabbim sen neler yaratıyorsun ey kurban olduğum Allah'ım ya. Ya yok böyle bir renk ya. Aa. Ya bu kadar tatlılık Kur'an çarpsın. Ay yemin ediyorum var ya. Bayıldım, Allah canımı alsın, bayıldım ya. Ay ne olur elime gel, çok tatlısın sen. Gel aşkım, gel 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 gel. İnşallah sokmaz ha. Ay. Ay öl ay renge bakar mısınız ya? Masmavi ve sarı. Kız ben ilk defa gördüm bu tırtılı. Hayır ısırmaz ya. Ben ona zarar vermezsem o da bana vermez eminim ki. Vallahi arıyor bir şeyler. Sokarsa bir de. Aşkım tamam. Ay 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 özür dilerim. Özür. Aa, ayaklarının altına bakın. Şöyle zarar vermeden e, ay tikenli. Aa. Ay inanmıyorum. Vallahi belgesellerde görürdük böyle şeyleri. Aa. Ya çok harika, çok tatlı, kocaman. Aa, ay renklerine bayıldım. Sarı rengi ben çok severim zaten. Maviyi de çok severim. Ay harika ya. Ay yemin ediyorum izlemeye doyamam ben bunu. Allah'ım ya Rabbim. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar tatlı, o kadar güzel ki. Ay al süs diye koy eve vallahi billahi. <clears throat> Tabii ki almam da o burada güzel. Yerinde güzel, özel. Allah'ım. Anam. Kilodan da zor gidiyor kaynanam gibi, ablam gibi. Ay takla attı. Ay ölürüm sana ben. Ay yemin ediyorum bayıldım. Vallahi bayağı bir çekeceğim bunu. Ay aşkım niye takla attın? Ay ne kadar güzel ya. Allah Allah. Ay kimse de basmamış üstüne Allah'tan var ya fındık toplarken. Ama çok fark ediliyor. İnanılmaz fark ediliyor. Ay çok tatlı, yemin ederim. Kur'an çarpsın çok tatlı ya. Gel elime bir daha gel. Çok sevdim seni. Bayıldım ben sana. Bayıldım. Ay ben korkmam arkadaşlar. Yılanı bile alırım elime.
Yani yılanı almam ama alırım yani. Ay, onun zehri bile zarar vermez be. O kadar güzel ki. Aa, boncuk gibi ya. Ay, ayakları o kadar kuvvetli ki arkadaşlar. Aa, nasıl vakumluyor tuttuğu yeri böyle. Yapışkan. Ay güzel. Vallahi şuna bakın ya. Siz hiç gördünüz mü böyle bir güzellik? Vallahi ben ilk defa gördüm bakın köyümde. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Çok enteresan, çok mutlu oldum vallahi. Aa. Ay çok tatlısın ya sen, çok tatlısın. Kurban olurum ben seni yaradana kurban. Ama acıtıyor yukarılara gittikçe. Aa, çünkü sarılıyor düşmeyeyim diye. Ay. Kur'an çarpsın bayıldım arkadaşlar. Yemin ediyorum Allah canımı alsın bayıldım. Çok tatlı, yakından daha tatlı ya. Hey kurban olduğum ya Rabbim, sen ne büyüksün ya Rabbim, Allah'ım ya. Bunun kim bilir doğaya ne faydası var, bizlere ne faydası var. Rabbim e, hiçbir şeyi gerçekten yeteneğiyle, faydasıyla yaratıyor. Ne yaratırsa gerçekten. Çok güzel. Şu otların bile her birinin bir sebebi vardır. Aa, bayıldım. İzlemeye doyamıyorum. Kur'an çarpsın doyamıyorum. Ay. Ayrılmak hiç istemiyorum, yemin ederim. Ah ah ah. Ay bir şey yemese bari. İnşallah düşmanı yoktur ama o mavilerin e, kenarları hep tiken arkadaşlar. Bakın görüyorsunuzdur zaten. Ben harbiden burada doğdum büyüdüm. Yani ben böyle bir şey ilk defa gördüm. Abla sen görmüş müydün daha önce?
Görmedim.
Vallahi ben de görmedim. Bakın ablam da görmemiş. İnşallah bizim köylüler de izler. Bakalım onlar görmüş mü? Yorumlarda yazarlar inşallah. Aa, çok harika bir şey ya. Harika bir şey. Yani Allah'ım ya Rabbim ya. Hele güzelliğe güzelliğe. Ah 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 ah, kurban olurum yaradana. Kurban olurum. Ya nasıl boncuk dizmiş gibi ya. Cansız dursa maket boncuk falan zannederdim. Yani gerçekten bileklik falan zannederdim. Muhteşem bir canlı. Harika. Ey kurban olduğum ya Rabbim, senden korkmayanın var ya. Vay haline. Gerçekten. Allah, bayıldım ya. Güzelliğe bakar mısınız ya?
Vallahi biraz izleyelim yani bu güzelliği. Harika harika bir şey ya. Her şeyden ders almamız lazım. İbret almamız lazım. Ah, Rabbime şükretmemiz lazım. Ay ya nasıl anlatacağım bilemiyorum. Gerçekten bu bir harika, bir mucize, bir yani aa, kocaman kocaman. Yani bir yirmi santim falan vardır herhalde. <clears throat> Bilmiyorum, daha da fazla olabilir. Kısa da olabilir. Ay düştü düştü, düşme, kalk kalk kalk, kıyamam sana, kıyamam sana. Kilodan yürüyemiyorsun. Habire yemişsin ablam gibi. Habire yemişsin kaynanam gibi. Demek yemeği çok seviyor. Ama ona feda olsun be, yesin o güzelliği. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ay güzelliğe bakın ya Rabbim. Nazar boncuğu koymuş. Ey kurban olduğum ya Rabbim ya. Onların her birinin bir anlamı vardır muhakkak. Eğer ben ona zarar verirsem o dikenleri bana atabilir, batırabilir ya da <sighs> ne bileyim. Vardır yani, bir sebebi vardır illaki bunun. Ah ah ah, çık hadi çık, düşme düşme. Kilolusun, tartmıyor seni kopmuş dallar. Acaba ne yiyor bu? Böcek mi yiyor, ot mu yiyor acaba? Çok merak ettim. Bu rengi ona ne veriyor? Hangi yediği bitki veriyor? Canlı veriyor. Mesela ben e, çok belgesel izlerim. Ben hiç film falan izlemem. İlk yani ne zaman otursam belgesel açarım böyle. Mesela Pelikan mı ne bir şey izlemiştim. E, onun böyle turuncu renkleri vardı. Tabii e, Türkiye'de değil bunlar. Amazon ormanlarında falan. Ona e, onlara e, bir denizin kenarında yediği bir madde veriyormuş o rengi. Yani oradan esinlenerek söyledim buna. İyi, saklandı saklandı. Tamam, seni daha rahatsız etmiyorum. Seni çok sevdim. Sana bayıldım. Sana hayran kaldım. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok çok öpüyorum seni. Tamam mı? Yem olma hiçbir şeye. Gerçi e, Rabbim o kadar zırh vermiş ki ona. Dikenler, renkler. Ay dinleniyor. Yoruldu tabii. Dağ bayır çıktı. Yuvarlandı, düştü. Ay yuvası mı var acaba orada? E, bu ocak diplerinde de o kadar yılanlar var ki arkadaşlar. Dün gördüm mesela. Çektim ama e, ben kameramı açana kadar e, böyle gitti, kafasını falan çekti gitti. Tabii ki kesinlikle zarar vermedim. Asla da vermem yılan da olsa. Çünkü ben ona zarar vermezsem o bana asla vermeyecektir. E, basıp gidecektir. Bu yüzden hiç dokunmadım. Hiç de rahatsız etmedim asla. Kameramı çıkardım hemen sessiz yavaşça çekeyim diye.
E, dediğim gibi gerisini çektiğim için paylaşım yapmadım ona. Bütün çekseydim paylaşacaktım. Ay, işte böyle yani ben ona zarar vermedim. O da bana vermedi gerçekten. Ve dikenli üzeri. E, ocak diplerinde de yılan var dediğim, yani e, yılanlar yiyebilir belki bunu. Kurbağa falan yiyorlar çünkü. Aha, karınca geldi ona da. Allah bir şey yapmaz inşallah. Karıncalar e, o kadar güçlü bir hayvan ki. Bakalım ne olacak ya. Biraz izleyeyim, bir gelişme olursa devam ederim videomu. Karınca geldi ve onu rahatsız ediyor. Kaç aşkım, orada çok karınca var, kaç. Ee, karıncalardan rahatsız oldu muhtemelen. Şu an ağaca doğru tırmanıyor yavaş yavaş. Bakalım ne yapacak. Orada da çok inanılmaz karınca var. Bilmiyorum görebilecek misiniz ama. Kameram alıyor mu? Ben göremiyorum şu an ama tekrar izlediğimde görebiliyorum. Hatta karıncanın yuvası var orada. Hı, görünüyor şu an. Evet. Bayağı bir karınca var. Eğer hep birlikte saldırırlarsa, ısırırlarsa eyvah. Kurtarırım ama ben. Orada bırakmam onu. Da ne kadar kurtaracağım tabii ki. Doğa böyle maalesef. Aha, sırtına çıktı vallahi karınca. Ay çok güzel ama Kur'an çarpsın bayıldım. Ya hayran kaldım, hayran kaldım resmen.
Hala orada mısın?
Evet, bayıldım ve gerçekten kopamıyorum, yemin ederim.
Ayrılamıyorsun.
Aynen öyle. Ama gel gel yakından bakar mısın lütfen?
Ben gördüm gördüm onu.
Aa, çok güzel.
Bize götürelim.
Ay yaşayacağını bilsem inan bırakmam. Ama ne yiyor ne içiyor bilmediğim için.
Ama ot yer.
Yok, böcek de yiyebilir, bilmiyorum ki. Ay çok harika ama harika bir şey ya. Yok böyle bir güzellik. Yani saatlerce bunu gerçekten çekebilirim. Hiç bıkmadan usanmadan. Ben hayvanları çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Hele maymunlara bayılıyorum. Fillere ölüyorum. Ya ne diyeyim, çok seviyorum ya. Çok seviyorum hayvanları, çok seviyorum gerçekten. Bu gerçekten bana hediye oldu, armağan oldu ve sürpriz oldu.
Semoş.
Efendim.
Hayvanları seven insanları da severim.
Kesinlikle.
Evet.
Merhametli insanlar hayvanlara e, korur, sever, doyurur. E, o yemez, yedirir. Ben gerçekten öyleyim. Tavuk pişirdiğim zaman falan, et pişirdiğim zaman falan böyle kedi geliyorsa ben kendi hakkımı veriyorum onlara, yemin ederim. Hiç düşünmeden veririm. Yok. Ee, bazıları mümkün değil yani, yere düşeni bile vermiyorlar. Görüyorum bunları.
İnşallah onları da e, yola getireceğiz böyle hayvanlarımızı destekleyerek, e, koruyarak. Ay dinlenecek ama yazık dinlenemiyor. Karıncalar onu rahat bırakmıyor ya.
Ya ona alışkındır birbirine.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Şu anda yok ama daha karınca. Senin gibi aynı kilodan yürüyemiyor.
Tahta duydum duydum.
Duydun. <laughs>
Duydum dediklerini.
Aynı küp gibi senin gibi valla. Tombik tombik, tombul tombul.
Kendine iyi bakmış.
Ay. Bunun yavruları falan olduğunu düşünsene. Ay çok tatlı ya. Yemin ediyorum çok tatlı. Umarım siz de keyif almışsınızdır benim kadar. Ben bayıldım, yemin ediyorum bayıldım. Ya şu ayrıntıya bakın ya. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Boğum boğum. Tombik tombik. Mavi boncuk boncuk. Dikenli kenarları. Rabbim onu zırhlamış. Gerçekten zırhlamış. Güzelliğini vermiş ama korumasını da vermiş. Ya Rabbim. Ay Allah'ım kurban olurum sana ya. Allah'ım ya Rabbim. Of. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Gerçekten dinleniyor şu an. Ben de onu daha fazla rahatsız etmeyeyim. Ama bu bahçedeyiz. E, zaman zaman ekseninde döneceğim, bakacağım. Ne yapmış, ne yapıyor diye.
Sağ ol, sen nerede bulacaksın gülüm?
Hayır, burada şimdi bakacağım ya. Burada olduğumuz sürece. Ay, merhabalaştık biz. Elime falan geldi.
Ha, öptü beni.
Öptü öptü. Ay çok güzel. Gerçekten Kur'an çarpsın ayrılmak istemiyorum ya. Kur'an çarpsın. Yani aha büyük yemin ediyorum. Güzelliğe bakın. Kırmızıları var. Allah'ım. Bordo bordo. Sarı kırmızı bu ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. Sarı kırmızı Galatasaray. Ay canım benim. Ay harika harika ya. Habire kendini saklıyor. Şu an e, bana totişini döndü. Burası totiş kısmı ama karıncalar yine geldi buna ya. Rahatsız ediyor bunu karıncalar. Biraz ben devam edeyim bakayım izlemeye. Ee, gerçekten videomu durdurdum. Bir yirmi dakika falan gerçekten full dikkat izledim arkadaşlar. Ee, karıncalar gövdeye hiç dokunmuyorlar. O mavi mavilerin ucundan bir şeyler alıyorlar. Artık ona temizlik mi yapıyorlar? Ee, rahatsız olsa karıncalar onu acıtsa gerçekten durmaz. Orayı terk eder. Ee, karıncalar ona masaj yapıyor. Gerçekten böyle bakın.
E, mavilere dokunuyor karıncalar hep. Mavilerden e, bir şeyler alıyor. Yani e, tabi bilemem ne, neyini alırlar, ne yaparlar. Karıncalar çok zeki hayvan. Bütün hayvanlar, bütün canlılar çok zeki arkadaşlar. Gerçekten akıl sır ermiyor yaptıklarına. Ben hayranlıkla izliyorum böyle canlılarımızı. Bakın mavinin üzerinde karınca. Bakın bakın bakın. Allah. Maviden bir şey alıp gidiyorlar. Alıp gidiyorlar. Ona muhakkak bakım yapıyorlar. Dost olmuşlar onlar. Zarar vermiyorlar. Çok şükür. Bakın. Maviye dokunuyor gidiyor karınca. Bakın. Bakın. Kesinlikle gövdesiyle işleri yok. Ah, sevindim ya. Ay. Ay çok güzel ya. Doğa, her şey çok güzel gerçekten.